Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Beyaz dişi uçuruyoruz ama bir erkek verdik. on beş dakika önce bir tane, yirmi dakika önce bir tane beyaz erkeğe verdik yine Şahin'e. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Paşa'nın kümesten yine bir tane eksildi. Bir tane atacağız oraya. Yapacak bir şey yok. Bize bu Şahin kuşuttur, uçuttur, uçutturmayacak burada ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kader diyeceğiz arkadaşlar. altı yedi aydır uğraşıyoruz. Şahin'e veriyoruz. Ne yapalım? İnşallah bu dişi inerse sağ salim makaslayacağım onu artık arkadaşlar. Çünkü uçan kuş bırakmayacak bu Şahin bizde ya. Taktı bize kafayı. Tamam, o da kaderini yaşıyor. Tamam ama doğasını yaşıyor ama. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Daha yeni teke uçuruyorum arkadaşlar bu dişiyi. İnşallah sağ salim iner. Daha çökmüyor hedefi ama bol taklalı. Güzel bir kuş maşallah la kuvvete illa billah. Güneş de var arkadaşlar ama şurada göstereyim. Dün akşam saldırdı, alamadı. Bugün öğlen aldı bir tane işte Şahin abi. Aferin kızıma, aferin kızıma, aferin kızıma. Çok taklalı arkadaşlar maşallah. Bol takla. Bol sefer, bol takla. Daha çökmüyor aşağıya ama yavaş yavaş zamanla çöker. Yüksekten alıyor şu anda. Daha yeni teke aldım zaten. Daha teke aldık. Yere yapacak, uçacak. Anca o zaman çökecek arkadaşlar. İnanın arkadaşlar çok kaliteli bu benim beyazlarım da işte Şahin bana fırsat bırakmıyor. Şahin fırsat bıraksa çok güzel kuşlar seyrettireceğim size de. Ama yapacak bir şey yok işte. yirmi yirmi beş dakika önce aldı. Yaptım yine dişiyi. Ne yapayım şimdi? Uçurmasam kuşların antrenmanı yarım kalacak. Yapacak bir şey var mı? Yok. E ne yapalım o zaman? Hepsini makaslayalım, kapatalım kümese. Tavuk besleyelim. Tavuk daha iyi, her gün yumurta alırız. Hiç olmazsa Şahin almaz tavuğu. Ya bir insan bir haftada dört tane verir mi ya? El insaf Şahin, başka yerde kuş yok mu burada ya da yabani kuşlar yok mu? Git onları ye ya.
Bu dişim çok güzel yalnız arkadaşlar. Yani hepsi güzel kuşlarımın da bu dişiyi de çok beğeniyorum ama inşallah vermeyiz Şahin'e. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaç takla oldu bak, on takla. Rahat. Biraz daha aşağıya çökmeye başladığı zaman daha zevkli olacak bu seyretmesi. Kümes desen maşallah. Yavrular hep yerde bakın arkadaşlar. Bunlar hep yeni yavrular, yeme düştüler bunlar. Şunlar, şuradaki, köşedeki, onlar, orada var. Ya maşallah yavrumuz bol. Yani Şahin alsa alsa bitiremez de. Ama emek işte ya. Emeğimizi alıyor, çalıyor, gidiyor. Tamam, o da doğasını yaşıyor. Bakın bu maşallah la kuvvete illa billah. Bunlar manken serisi arkadaşlar. Bu iki kardeş manken serisi. Bu da Paşa'nın kardeşinin kardeşi bu da. Kardeşinin çocuğu şeyi yavrusu. Bak bu da bir güzel çıkmış maşallah. Bakalım orada var iki tane. Orada var bir tane. O altta var iki tane. Yani Şahin abi sen yesen yesen bitiremezsin bizim kuşları da. Yapma, biraz insaf et de biraz uçuralım, ondan sonra al alacağını. Zevk alamıyorum kuşlardan artık bir süredir arkadaşlar ya. Ne zaman uçursam Şahin geliyor. Ne zaman uçursam Şahin geliyor. <clears throat> İnşallah bu beyaz dişinin başına bir şey gelmez. Paşanın kümese bir tane daha açacağız oraya pembe boncuk şimdi. E bir tane gitti. Bir eksik. <laughs> Allah'tan ana babalarını makasladık bunların da uçurmuyoruz artık. Bak şu yerdeki beyaz, aşağıdaki topraktaki bu beyazın arkasındaki an anaları işte bunların. Şu. Bunları makasladık da çok şükür. Arkadaşlar neden biraz da rahatım? Çok yavru alıyorum maşallah. O yüzden sıkıntı yok.
Ya önü, şimdi diyorlar ki niye uçuruyorsun? Arkadaşlar uçurmam lazım. Görevini yapacak, yavruya kusacak, görevini yapacak, iki az yavru besleyecek. Ben o kuşu ayıracağım o zaman. Yavruları. Zaten anasını babasını biliyorum. Kuşların. Ama kendi yavrularını da görmem lazım. O yüzden uçuruyoruz. Bakın maşallah la kuvvete illa billah. Bakın bakın. <coughs> Sefer yapar. Bol takla var. Önemli olan şuraya çökmesi artık biraz daha. Aşağıya çöktüğü zaman daha tatlı olacak. O abiler için uçuruyorum bu dişiyi, diğer erkeği. Hani var ya diyorlar işte bizde işte Şahin var mı? Ya ben her gün veriyorum kardeşim, her gün. Bu hafta dört tane verdim beyaz. yedi sekiz günde dört tane beyaz ver. üç tane beyaz bir mavi verdim. Sizde de var otuz kırk tane kuş. Uçurun, yavru alın. E, kuşa bakmıyorlar, yavru alamıyorlar. Ondan sonra işte Şahin var, ondan uçurmuyoruz. Durmadan çıkan bütün kuşlara makaslıyorlar. E, ne yapayım kardeşim ben öyle kuşu ya? Alacaksa alacak. Uçacaksa uçacak. Bakın kuşlarınıza düzgün, bol bol yavru alın. Yumurta aşırın. Bakın bu benim koyu renkler işte yerdekiler. Bunlar da çok kaliteli kuşlar. Duman olsun, o mavi dişi olsun, mavi erkek olsun. İçeride de var. Ama onların görevi ne? Yavru beslemek. Yavru büyütmek. Ha, onları da ileride sahiplendireceğiz. Ama biraz daha yavrumuzu çoğaltacağız. Şahin'den fırsat kalırsa dişi yine kayıp. Paşa abi. Yine eksildiniz Paşa abi. Dişiyle beraber dörtsünüz. Bir tane atacağız buraya. Yavrumuz da orada. Maşallah la kuvvete illa billah. İnşallah dişi buraya sağ salim inerse. Bu erkeğimle bakın şurada bir erkek var. O da sık taklada. İnemiyor işte. İnse o da bu dişinin abisi. Dişi kayıp. İnşallah Şahin'le koşturmaç oynamazlarmış, oynamazlar inşallah. Her isimle kızıl.
Bak yok. Nerede bu dişi? Ah, dişi de kayıp. Allah. İnşallah dişi de gitmedi arkadaşlar. Bir erkek verdik, bir de dişi verirsek tamam artık. Ya bu emek arkadaşlar. Sizin görmediğiniz bir sürü kuş uçuruyorum ben burada. Bakmayın sekiz on dakikalık videoda kaç, kaç tane kuş uçuracağım. Akşama kadar ben burada kuş uçuruyorum. Bakın saat öğlen saat üç şu anda. Ben hala kuş uçuruyorum. Ama bak dişim kayıp yine. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Erkek erkek gitti de dişi nereye gitti? İnşallah geziyordur. Artık umursamayacağım arkadaşlar. Giden gidecek, kalan sağlar bize kalacak. Kalan sağlar bize yeter. Ana bizde, baba bizde. Ama dişi yok hakikaten. Oh ay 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 ay. Bir tane daha dayanamam yani Şahin abi. Bir tane daha dayanamam diyorum ama herhalde gitti dişi. Arkadaşlar Şahin de alacak rızkını yiyecek de hep de bizim kuşlar mı yani? Hep de bizim kuşlara mı dalacak? Bir sürü doğada kuş var. Bebişler maşallah la kuvvete illa billah. Var yavruları göstereyim, gelir, gelene kadar gelirse inşallah. O gitti bence ama bu kadar kaybolmazdı çünkü. Yeni teke uçan kuş ürkek oluyor çünkü. Herhalde dişi de gitti. Hay maşallah, hay maşallah. Devam kuşlar, çoğalmaya devam. Şahin alacak siz çoğalacaksınız. Şahin alacak siz çoğalacaksınız. Bir gün Şahin de bıkacak gidecek. Arkadaşlar bizim zaten burada Nisan'a kadar sıkıntımız. Nisan'dan sonra bunlar yavruları büyütüp gidiyorlar. Yazın burada, o da yazın da çok sıcak oluyor. Akşam açıyoruz, sabah açamıyoruz. Komşular rahatsız olmasın diye. Ama ne yapalım? Dişimiz de kayıp arkadaşlar. Dişimiz de kayıp. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Dişimiz de kayboldu.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Yapacak bir şey yok. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.